Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasında Fırtına Adam gelmiş. Kasırga Keser'le beraber. Burger Bey gelmiş. Patates kızartmasıyla beraber. Spatula gelmiş. Büyük seçim planör mağazada. Krono kum dalış izi, kum fırtınası, üç tane tarzı var. Bu ikinci tarzı ve bu da üçüncü tarzı. Kum kılıcı, bunun da üç tarzı var. İkinci tarzı ve üçüncü tarzı. Amblem kaplama gelmiş. Raket atar. Az kullanılmış raket. Magnus dayanıklı pelerinle beraber. Pompa. Yamacıma gel. Gel gel. Şaolin oturuşu. Bale. Bu yeni arkadaşlar. Güzelmiş. Mantanın bıçakları. Black manta. Mantanın çantası. Ve balık kroket. Atlantisli Japon balığı. Titan puluyla beraber. Bugünkü mağaza bu şekilde arkadaşlar. Yeni olarak bale var. İçerik üretici kodumuz Ozan Gulan altı, kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.